Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar Azat Nebu'dan. Evet arkadaşlar, şu anda kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi gelin izlemeye başlayalım. Haftanın en iyi TikTok videoları.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir
Evet arkadaşlar, biraz sesimi kısmam gerek. Abone ol, like at, Leon çıksın. Aynen öyle. Abone ol bana, like at ve Leon çıksın sana.
Dur, kıpırdama. Eğil.
Oo, nasıl denk getirdi? Çok iyi.
Düşman öldü.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Yak yak. Leon.
Biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Oo.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Geldim işte dostum.
Kaç aldı ki acaba? Evet, şu anda kaç alacak? Toplam kaç aldı? 4000 aldı. 4000 lira bir şey. 26 petrol.
Zirve 2 kişilik, bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
Evet.
İnan senden geçemiyorum.
Uf, çok iyiydi. Bunu biliyorum. Çektik değil mi? Bitti. Brock
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle.
Evet, şu anda.
Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Evet arkadaşlar, böyle
Şeker ister misin?
Hayır.
TikTok videolarının devamı için abone olup like
Şeker ister misin?
Hayır.
atmayı unutmayın. Bu ne
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta.
Bıraktım geldim.
Evet arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana.
Aklımı aldılar.
Nerede lan kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
Dünyayı.
Seni çok güzel. Evet.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı.
Bana da.
Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban ban ban.
<laughs> Videoyu durdurup çok iyi duvar kuruyor. Wow. Ben bu şarkıdan gıcık kapıyorum.
Hakkında söylenebilecek fazla bir şey yok. Bir villa falan filan değil. 3+1 değil. Gezilecek çok fazla oda yok biliyorum. Ama netice itibariyle videolarım bundan sonra buradan çıkacak.
İzleyecek mi?
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban ban ban.
İşte bir de onu öldürdü. Çok iyi. Evet, şu anda çok garip bir TikTok videosu izliyoruz. Birazcık güzel olmuş.
Biri yetmez, ikincisi olsun.
Evet arkadaşlar.
İki yetmez, üçüncüsü olsun.
İzliyoruz. Manitaya bak.
Selamun aleyküm.
Oo, bütün bebekler saldırmaya başladı.
Çık dışarı. Hocam. Çık dışarı. Ya. Çık dışarı. Çık dışarı.
Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar. Çok iyi.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver. Hayır, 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 hayır.
Senin ananı avradını.
Ne oluyor öyle?
<laughs> Yazık lan buna. Yazık ya. Adama yazık ya. Yazık ya. Yazık ya. Evet, şu anda hemen 31 yapmış Pamela. Ya Colt ya. Gitti ultra yanlış yere attı. O kadar sıkıyor oynuyor. Çünkü can teleti var arkadaşlar. O yüzden ölmeyebilir. Evet arkadaşlar, ne kadar ulti atarlarsa atsınlar hiç ölmüyorlar. Bu arada en sonunda robot doğdu da robot şu.
I got the horses in the back.
Bu çok iyi var.
Horse stock is attached.
Ben böyle gol atmak istiyorum. Evet.
Selamun aleyküm.
Ortadaki gitme adam. O 10 tane el ulti basma. Oo, çok güzel görüntü.
It's the number one champion sound. Yeah, Estelle, we about to get down.
Kasta oynuyordu. Ben bu müziği biliyorum.
They hating, patrolling and trying to catch me riding.
Evet, çok gereksiz bir şey. Oraya bakacakmışız.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Pazarda tavuk satılmıyor ki. Hepsini yüklemiş şimdi.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur.
Farkı. Allah'ım ya,
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatırıp bunu falakaya.
Uf yandım ağam. Uf ağam döveceğine kov beni. Of ağam kov beni. Ah.
<laughs> Sağlam.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Aslında çok şey değil ya. Çok süper hareket ama güzel hareket ama o kadar abartmalı bir hareket değil. Evet, şu anda izliyoruz. Sizce kim reddedersiniz?
Robot abi, robota ölmeyiz yani. Buradan robota ölünmez. Buradan robota ölen tam ahmaktır yani, öyle söyleyeyim.
A few moments later.
İzliyoruz. <laughs>
Ya Allah'ım ya. <laughs> Öldük ya, yapacak bir şey yok. Kendim Allah'ım.
Laz'ın şansı. Ne yaptı?
Bul geliyor. <laughs> Ne olacak?
Uyuma kalk, işine bak.
Oo, çok güzel gol attı. Oo, çok güzel bir gol.
Hello.
Ya adam ne güzel bekliyordu, adam gelip onları alıp öldüreceğim diye ya.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum morum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
<laughs>
Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
Allah. Evet arkadaşlar. Bu videodan da görüşürüz. Yeni bir TikTok videosundan bay bay.